Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor H R altı yüz Pro iki. Cihazımız dört antenli mineral kalibrasyon jop antenli. Yani boş boru değil. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Arkadaşlar Thor serisinin en son versiyonusu Thor H R altı yüz Pro iki. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, su, kaya kasası ve para bulma özelliğine sahip. beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında kırk, define amaçlı da maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. Arkadaşlar yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört telefon numarası. WhatsApp numaram da aynı. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyip buradan da yardımcı oluruz. Şimdi arazi kısa test çalışması yapmadan önce P T T kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz, cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Veyahut da kredi kartını istiyorsanız da hedef dedektör nokta com sitemize giriyorsunuz. Peşin fiyatına vade farkı eklenmeden taksitli bir şekilde dört, dört taksitle alabilirsiniz. Şimdi arazi kısa test çalışmasına şimdi on off düğmesinden açıyoruz. Altın konumuna geldik. Buyurun. Bakın arkadaşlar, boş boru değil. Full mineral kalibrasyonlu dokuz voltluk pille çalışıyor. Ee, gümüşümüz orada. Altınımız da burada. Tarama esnası e, stabil bir şekilde cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir ve üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde üç yüz altmış derece döner. Bakın arkadaşlar, sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Yine aynı şekilde normal cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman gümüş neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Arkadaşlar cihazda altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa bu üründe kaya kasası da bulma özelliğine sahip ve su da bulma özelliğine sahip. Kaya kasası da dere nasıl oluyor? Bir top sahası düşünün. Top sahasının içinde kayalar dolu. Define hangisinde olduğunu bilmiyoruz. Kaya kasasını açıyoruz. Cihaz taramasını yapıyor. Döndü, arka kaleye gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden sol kornerden tutuyoruz. Tam cihaz kale ağzında geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyorsa demek ki kayanın içinde orada define var. Bakın yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili. Var olan gömüyü yüzde yüz bulur. Derinlik tespiti de antenler kapalıyken derinlik iki metre. Üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir bombinleri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Bu şekilde derinlik alabiliriz. Suda da aynı. Suda da kırk metreye kadar derinlik alabilirsiniz.
Arkadaşlar başa dönüyorum. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin, yardımcı olalım. Bakın arkadaşlar, full mineral kalibrasyonu falan, full elektronik dokuz voltluk pille çalışıyor. Boş boru değil. Yani aldığınız ürün yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantiliğinde var olan gömüyü yüzde yüz bulur. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Şimdilik iyi günler diliyorum.